Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dress Escape diye bir oyun var. Fare oyunu. Bunu size ne yapacağınızı göstereceğim. Oyuna girelim. Ne yapacağınızı teker teker anlatacağım size. Benimle arkadaş olmak istiyorsunuz. İsmim Cihat87 arkadaşlar. İlk olarak fareli açtıktan sonra beni takip edin. Bakın. Geliyoruz. Biz şuradan girelim. Çok güzel bir video olacak. Bakın buradan geliyoruz ya arkadaşlar. Bak. Fare oradan gidiyor. Biz de buradan dönüyoruz. Buradan dönüyoruz. Buradan gidiyoruz. Böyle geldiğimizde arkadaşlar önümüze direkt burası çıkıyor. Sonra buraya alıyoruz. Sonra yaptıktan sonra bakın buraya geliyoruz. Buradan sonra arkadaşlar şuradaki peyniri alalım. Sonra buradan çıkıp dümdüz ilerliyoruz. Bakın. Buradan atlayıp dümdüz gidiyorsunuz. Bakın yeşil anahtar önünüze çıkıyor. Geliyoruz, buradan geçiyoruz. Geldikten sonra böyle bir yere atıyor. Şifre şu. 3 8 4 2. 3 8 4 2 yazıyoruz ve yeşil yazıyoruz. Sonra buradan yürüyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Işıkları takip edersiniz ya da dümdüz gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada hiç korkunç bir şey yok.
Evet, buraya geldikten sonra kırmızı anahtar önümüze çıkıyor. Kırmızı anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Sonra bu peynire basıyorsunuz ve böyle buraya ışınlıyor sizi. Işınladıktan sonra atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan gideceğiz. Buradan böyle geçeceğiz. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Buradan dönüp kırmızı anahtarı basacağız. Ondan sonra hani şu tahta vardı ya, oraya gideceğiz şimdi. Başa döneceğiz arkadaşlar. Bakalım nerede? Buradan geri döneceğiz arkadaşlar. İnşallah bitirebiliriz. Size de gösterebilirim. Yine ilk başta gittiğimiz merdivenin oraya gideceğiz arkadaşlar bu sefer. Böyle geliyoruz. Buradan dönüyoruz. Fare çıktı. Farenin gittiği yerden gitmeyeceğiz. Buraya dönüyoruz yine arkadaşlar. Böyle dümdüz gidiyoruz. Sonra buradan yine dönüyoruz ve geldik. Zıplıyoruz. Sonra arkadaşlar dümdüz gidiyoruz yine. Geldikten sonra böyle geliyoruz. Bu sefer yine yeşil anahtarı alıyoruz. Ve buradan geçiyoruz arkadaşlar yine. Bakın. Buradan başlatıyor. Bu sefer burası kapalıydı ya. Burası açılıyor. Sonra buradan geliyoruz. Bakın. Burada böyle bir yer geliyor. Buraya parkur var. Yapıp peynir almanız lazım. Hemen yapalım parkuru. Evet. Burası biraz zor olabilir arkadaşlar. Ben de zor yapıyorum. Çok kısa yapmışlar çünkü şu ilerideki çubukları. Buraları.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Buraya yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, parkuru tamamladım. Peynirimi de aldım. Sonra yine bu beyaz yerden geçiyoruz arkadaşlar. Yine bu sefer burayı bize atıyor. Ondan sonra bunu yapıyoruz. Geçiyoruz. Mavi anahtar bizde. Aldıktan sonra buradan atlıyoruz. Şimdi mavi anahtara gideceğiz. Bu yüzden başa dönmemiz lazım. Evet. Döndük. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Yine hep merdivende olay arkadaşlar. Merdivenin oradan geçeceğiz mavi anahtarla bu sefer. Geliyoruz. Yine merdivenden geçiyoruz. Hani ileride mavi bir tane yer vardı. Orayı açacağız mavi anahtarla. Bakın burayı açacağız. Buradan atlıyorum yine. Hep tekrar yapmamız gerekir. Bazen. Böyle yine geçiyoruz. Sonra arkadaşlar buradan geçiyoruz. Yine buradan geçiyoruz. Geçtikten sonra arkadaşlar bakın buraya yine geldik. Arkadaşlar buradan galiba kırmızı anahtara gitmek gerekir. Ben bir video durdurup orayı bulup geliyorum. Arkadaşlar kırmızı yeri buldum. Burada tahta vardı. Bunu unutmuşum. Bazen unutabiliyorum. Maviye gideceğiz şimdi. Arkadaşlar ben bu kadarını gösterebildim. Biliyorsunuz nasıl ışınlanacağımızı yorumlara yazın. Ben biliyordum ama unuttum. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar ve görüşmek üzere.